Batuhan'ın, bir kere konuyu şöyle anlatayım, biraz ona göre seyredin. Batuhan sürekli protestoda. Survivor'da Batuhan protestoda devamlı. Yani ne olursa olsun yine mi ben, niye ben, ya yine mi konu bana geldi? Sürekli protestoda Batuhan. Şimdi Batuhan'ın bu protesto tarzı üzerine yapılan bir V T R bu. Ee, yani normal hayatta olağanüstü sempatik birisi kendisi. O da Survivor şartlarında, Ada Konseyi şartlarında biraz protestoyu yükseltti.
Eyvah.
Ve biz de bir görüntü hazırladık, bir V T R hazırladık. Şimdi Batuhan'dan kısa bir demet geliyor.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Neresinden başlasam şimdi?
Batuhan'la konuşmuşsun.
Vahim bir durum ya.
Kenarda oturan Batuhan.
Batuhan oynasın. Batuhan burada iyi dediğinde.
Aman Allah'ım ya. İsmail abi, Çağrı abiye derdini anlatıyor. Konu bana geldi. Ama bir şey söyleyebilir miyim? Sadece, sadece şunu söylemek istiyorum. Sadece iki cümle edeyim ve ben bu konuyu kapatayım.
Batuhan.
Ben size anlatayım cümle cümle. İki cümle zaten. Ee, artık kapatalım yani bu konuyu. Bitsin yani. Ben daha mı çok konuştum?
Bravo, zekandan hiç şüphem olmadı.
Heh. Yo yo yo. Heh. Heh. Abi heh, bak o bak, heh, heh. Küçük bir şey ekleyebilir miyim? Heh. Hop tamam. Bunu birer bak abi yoktu. Yok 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 diyorum. Ya yok. A, işte ha. O konuşayım ben de. Heh. Ya bir dakika ama ben konuşmam lazım. Vallahi de billahi de bir şey yok ya. Konu yine buraya geldi. Yoktu yani. Vallahi de billahi de ben strese girdim ya. Buna niye inandıramıyorum ben ya? Ben bu konudan sıkıldım, daraldım. Yemin ederim dayanamıyorum yani. Yok dayanamıyorum yani. Kaçamıyorum da ya. Kimse çıkmasa önüme yıkarım vallahi. <gasps> Çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır. Ha. E şimdi ben bu konuyu ona açtığımda bak, bak şimdi. Ben beni yalıda... Şimdi, bir dakika.
Platform. Yani burada oyun oynandı. Sen, sen de buradasın. Bir cümleyi aksini iddia ediyormuşsun gibi.
Ha.
Zaten bu böyleydi. Bir iletişim hareketi değil. Bunun tartışılmaz. Ben söylediğim şeylere baktım.
Baştan ya.
Son bir hafta kaptan sen bizim ortaya yapamayız derim yani. Başka bir şey söyleyemem.
O an istediğiniz gibi gelişmeyebilir şeyler.
Son olarak konudan
Konu vardı. İsmail dedi ki.
İnanılmaz ya.
Şimdi
Onun haricinde Batuhan o gün bench'te gerçekten.
Son dokunulmazlık oyununda Batuhan'ın oyuna çıkıp gelmesiyle bende olayı başladı aslında.
Ben Batuhan'ın oynamayacağını bile bilmiyordum. Sonrasında bana işte sen aslan kesin.
Batuhan'dan bahsederken bilmem ne bilmem ne dedi. Böyle bana dedi, bana bana bilenmiş dedi. Benim dedi
Batuhan ben sana ne demişim?
Anlam veremediğim konulardan ziyade.
Ben sana ne demişim? Lütfen söyler misin? Ben sana ne dedim?
Konu gene Batuhan'a geldi.
Bu arada karşı takımdaki konu da sana geldi.
Abi şaka şaka gibi falan. Yani bütün oklar moklar diyor ama.
Batuhan.
Batuhan.
Batuhan'ın.
Batuhan.
Batuhan.
Batuhan. Batuhan.
Batuhan.
Batuhan.
Batuhan.
Batuhan'ın.
Batuhan.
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 Bütün herkes bir anda Batuhan Batuhan. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor abi?
Nasıl beğendin Batuhan?
Abi ellerinize sağlık gerçekten. Yani be- beklenti içerisindeydim. Beklentimin çok daha üstünde olmuş. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Çok güldüm, çok eğlendim ya. <laughs>
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ ol gerçekten.
Teşekkür ederim.
Evet, kurgu ekibimize de teşekkür ediyoruz. Gerçekten yani Batuhan'ı bir yönüyle tabii ki çok yönlü bir yarışmacımızdı ama bir yönüyle çok güzel bir şekilde işlemişler.